Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün P U B G Mobile'da metroya doğru One Man Squad olarak girdim. Ve misafirim var arkadaşlar. Ozan abi kendileri. Ozan abi hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Aha, gelenler var. Bugün Ozan abinin şansına bir oyuna girelim dedik arkadaşlar. Yani baştan söyleyeyim, böyle bol kill almak için çabalamayacağım. Aha. Girdi ya la içeri. Ben girmezler diye düşünüyordum. Öteki de girdi. Allah. Ama yani o kadar tabancaya da düşmesin, düşmesi lazımdı şu anda. Bak son anda. Allah. Eyvah, bu da beni görmüş. Kaç.
Ula Enes bu nedir?
Arkadaşı da. Abi bu bir canavar. Kör bir canavar.
E seni nereden takip ediyor?
Beni görünce aha canavara kill çaldırdık. Allah belanı versin. Bir canavar kaldıydı kill çaldırmadığımız arkadaşlar. Allah kaç. Abi bu tipsiz bir şey ya. Yukarıda da bir araba var. Ben bu şimdi sandıkları nasıl alıp kaçacağım?
Ula kaç kaç abi kot kafalı geliyor bak.
<laughs> Yalnız abi biraz kulağıma doğru konuşman lazım. Şu an oyunun sesinden seni çok duyamayabilirim.
Kulağına doğru mu konuşuyor?
Nasıl konuştun abi? <laughs> Ben bir dışarıya çıkayım. Yoksa öleceğim. Ozan abi senin şansına dedik de şansına canavar öleceğiz ha. Allah inşallah dışarıdaki adamda silah yoktur.
Ula o Renault on iki değil mi? T X.
Abi bu şey he, Renault Station.
Station değil o T X, T X.
T X mi diyorlar bunu?
He.
Yok, Station gerçi şey oluyor değil mi? Arkası büyük olan oluyor.
Yalnız geri vites atınca onu tutman lazım. Yoksa geri çıkıyor.
Abi bu da gıcırt gıcırt ediyor, bir şey yapıyor geri vitese taktığın zaman. Zırt diye bir ses çıkıyor. Az kullanmadım yani Renault Station'ı bilirim. Bu arada arkadaşlar Ozan abinin de YouTube kanalı var. Böyle çeşitli el işleri yapıyor kendisi.
El işleri de ki makrome falan değil la. O atölyede çalışıyoruz.
<laughs> Atölyede böyle evde yapabileceğiniz, pahalıya yapabileceğiniz, alabileceğiniz şeyleri ucuza getiriyor arkadaşlar. Açıklamalara linkini koyarım. Ee, oraya da bir gidebilirsiniz izlemek isterseniz.
Al bin al Renault'a ya. Bir sürelim bakalım Renault'a.
Bir abi Renault'u süreceğiz. Bir Pochinki baskını yapmamız lazım.
O ne, ne, nedir poçik moçik nedir?
Poç, abi Pochinki de buranın bir beldesi.
Beldesi.
Ee, he, sizin Samsun'un Vezirköprü Samsun'da mıydı?
Merkeze mi bağlı köylük? He he.
Samsun'un Vezirköprü gibi bir şeyi.
Belde değil oğlum Vezirköprü. Vezirköprü ilçe.
E tamam ilçe. Bu da şehir yani, ne olmuş? Şimdi ilçeyle şehir için birbirimizi mi kıralım abi? Burası da Erangel ülkesinin Pochinki şehri. Mi?
Sen ne içtin ne, ne kafası yaşıyorsun sen abi? Erangel ponçik monçik.
Abi bu P U B G kafası. Az önce içtim bak, daha şurada enerji içeceği diyorlar ama içinde büyük ihtimal farklı şeyler var. Kafa yapıyor. Şuradan hemen bir Pochinki'yi basmam lazım benim.
Oğlum benim bildiğim bir potik var, o da ay yavrusudur. Bizim orada ay yavrusu derler potik.
Sizin orada ay yavrusuna potik mi diyorlar?
He. Bağ kütüne unça derler. Ha burada ponçik monçik. Ha dur bak.
Bot bu ya.
Bot ne bot?
Abi bot
Belem puşt gibin, ibne gibin bir şey.
yapay zeka. Yani benim gibi gerçek oyuncu değil. Böyle sapır saçma hareketler yapıyorlar. Oradan oraya kaçıyorlar falan. Çok fazla hasar vurmuyorlar.
E şimdi sen o bu oyunda eee, diğerleri online başka ülkelerden de oynuyorlar değil mi?
Aynen. Her ülkeden var abi.
Bak Azerbaycanlar vurma ha.
Ve Azerbaycanlar bizim kardeşlerimiz ama o, yani biz kardeşçe vuruyoruz birbirimizi.
Hmm.
Yalnız senin şansına da bugün mermiler gitmiyor.
Ya benim şansımadır o.
<laughs> Be, benim golsuzluğumdan değil yoksa yani kesinlikle.
Senin, senin kör gözüne değil benim şansıma. <laughs>
Bu nedir ya bu? Abi bu hakikaten senin şansın ama bot oyununa döndü yani. Başta üç tane adam vurduk. Hatta birini de. Gerçi onunkili bana geldi herhalde.
La oğlum böyle böyle savaş mı olur? Çimden arasında yeşil yeşil dolanıyorsun.
Bak bak bak. Buradan da bana biri bakıyor. Abi az kalsın seninle konuşurken bir tane adama kurban gidecektik.
La böyle oyun mu olur? Sen yattın pusuya oradan bakarsın dürbünle.
Abi onların yaptığına bak, evin içinde çö- çökmüş kalmışlar ya. Bak. Buradan giden adamlara sıkıyorlar. Ama onlar benim. Kimseye vermem. Baksana abi evin içine girmişler, çıkmıyorlar bile dışarı. Sen nereye gidiyorsun? Sen nereye gittiğini zannediyorsun acaba? Seni bir alalım dışarıya. Adamlar çıkmak bilmiyor ya. Evin içine pusuyorlar böyle bir saat. Yani bir gün boyunca sürse oyun bir gün çıkmazlar abi evin içinden. Yani öyle oyuncular var. Aha arkadan da sıkıyorlar.
Arkadaş bunlar Türk değil. Akıncılar diye bir şey var yani. Vurkaç taktiği var. Öyle yat pusuya o oldu.
Abi bunlar
Öyle oyun mu olur?
vallahi bunlar böyle oynuyor.
Kım, o neydi?
Vallahi Kawasaki'yi almış adam gidiyor. Da burada birileri birine sıktı büyük ihtimal. Bak oraya birisi girdi. Ve burada kim ona sıkıyordu? Aha gördüm.
Buggy mi var?
Şöyle giderken buggy'ye bir vurabilsem. Aha. Vallahi lastiğini aldım adamın. Ulan adamdaki şansa bak, araba geriye doğru gitmese öldü ha. Yok ya bugün bir şey var, mermiler gitmiyor. Ya da ben gönderemiyorum. Büyük ihtimal ben gönderemiyorum abi.
La yorum yok. Ben ne diyeyim sana şimdi?
<laughs> Aslında abi biz burada <laughs>
Sonuçta misafiriz mi? Benim kanalımda olaydı mı diye derdim sana bir sürü şey de.
aslında biz şu an yanlış yapıyoruz abi. Seni oturtacaktım ben buraya. Ozan abi oyun oynatma çabaları. <laughs>
Ula bizim zamanımızda vardı Tetris abla, P U B G falan yoktu.
<laughs> Tetris ah gece, gecelerce oynardım. Gerçi şimdi de P U B G gecelerce oynuyorum da. Aha. Bak bak az önce kaçırdığım bot.
Bu etek mi giymiş? Nedir o?
Abi bunlar saçma sapan elbiseler giyiyorlar. Yani bu botları yapan adamların da kafası güzel. Bunu ben böyle A V M mermisi harcamayayım bir bot için. Gerçi iki tane harcadım zaten de. Ama yani Pochinki ile daha uğraşamam ya.
Fena fena.
Adam kalmadı. Bunlar evin içinden çıkmazlar. Ben gideceğim. Yani Pochinki'den umduğumu bulamadım. Adamlar pustu kaldı oraya. Aha. Bir bot daha mı? Ya harbiden senin şansına bot oyununa döndü abi bu ya.
Ya bot bot konuşma işte.
Vallahi bütün, bütün mermimi vurana kadar harcayacağım.
Ne bileyim ben bot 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 konuşuyorsun.
Şuna bak, kafasının içinden geçiyor sanki mermi. Yat aşağı. Ey ya Rabbim ya. Devam. Aha adam gördüm. Sonunda gördüm.
Ulan ne oldu buraya mavi oldu kırmızı. Ne ara boyattınız onu?
Abi adamı aramaktan diğerinin benzini bitti ya. Sabahtan beri adam arıyorum. Araba değiştire değiştire bir hal oldu. Allah Allah kaç.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu abi, bot değil değil mi?
Ozan abi. Ozan abi bot mod bize fark etmez de.
He.
Ozan abi geliyorlar kaç.
Abi ben misafirim oğlum, ben ne kaçacağım?
Eyvah.
Kaçıyorsan sen kaç.
Abi canımız felç. Vallahi geliyor. Abi Rizi Emicem vefat etti. Lan buradayım burada. Hey ya Rabbim ya. Allah'tan adam üstüme basmadı var ya. Tüh, öteki adamı kaldırtıracağız o değil de. Hadi kaldırdın arkadaşını artık, daha gelin.
E ne oldu oraya?
Abi az önceki düşürdüğüm bu Hımzamray'ı tekrar düşürdüm ve bu sefer bitirdim.
Kırmızı Ray Filistinli miymiş?
Vallahi bilmiyorum nereli olduğunu, bayraklardan çok anlamıyorum.
Acaba içinden mi, merkezden mi?
Köylüğünden abi.
Merkeze bağlı kesin ya.
Yani öyle oyna, oynuyordu. Merkezden olsa biraz daha güzel oynar <laughs> diye düşünüyorum. Şu elemanı da alırsak tamamdır. Aa, kaşla göz arasında bir tane bot aldı ya adam oradan. Hey ya ya Rabbim.
Ya arkadaş ya bu bot nedir, bot bot konuşaysın ben anlamıyorum. Bot bot ne ya, bot ne ya?
Abi bot e, sabahtan beri benim oynadığım şekilde oynayan yapay zeka. Yani bu oyun biraz bot gibi oynamış olabilirim. Karşımda çoğunlukla bot vardı. Şuradan şuraya bir atayım.
Sen ne attın oraya?
Sis attım abi. Bak mesela gördün mü? Az önce bot gibi sıktım. Adam geçti kayanın oraya.
Kayanın dibine gireceksin.
Lan oyun.
Balı balı öyle yakalayacaksın.
Oyun. Oyun sakin. Aha sana bir kaya. Nereye dayarsan daya hesabı abi. Allah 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 kaç. Tamam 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 dur sakin. Yalnız ben bu oyun ölmediysem senin şansını ölmedim abi. Ama bunun intikamını alırım. Bilirsiniz alırım arkadaşlar. İntikam benim işim. Yosef. Yok bu Yusef'miş. Bizim orada sefe, sef salak demek abi. Sizin orada ne demek? Var mı öyle bir tabir?
Ya bizim orada salak salaktır yani. Orada salaklık yok.
<laughs> Burayı temizledik gibi. Bir takımın daha içinden geçtik ama dediğim gibi arkadaşlar yani kile çok odaklanmamıştım zaten bu oyun. Ee, çok fazla bir kill beklemeyin.
He he.
Tamamen Ozan abinin hatırına girdim bu oyuna.
He he he. Çektin mi herifini? Bak o araba gidecek aşağı.
Abi araba şu anda önemli değil. Ha buraya bir drop düşüyor. Sen şimdi drop ne diye de sorarsın.
Sormayalım artık yani drop drop.
Abi drop şey izledin mi açlık oyunlarını?
He.
Orada hani bir ormana atıyorlar insanları da sona kalmalarını istiyorlar ya.
He.
Sonra hani zenginler kimi desteklerse ona böyle havadan yardım gönderiyor falan.
He.
İşte onlara gelen yardım gibi düşün. Uçak atıyor. Ama oha oha yani düştükten sonra o kadar miniye de ölmen lazımdı. Buradan sana daha böyle yüksek seviye işte üçüncü seviye kask yelek veriyor. Artı
Ha buradan torpil alıyorsun yani. He.
daha iyi silah veriyor gibi. Yalnız o miniye düşmeyen eleman da tebrik ediyorum. Ölümsüzlük şifresi yazmış resmen ya.
La vurgu spot kafalı o ne öyle ya?
Eyvah üstüme basıyorlar. Üstüme mi basıyorlar? Başka bir araba mı geliyor? Hiç anlamadım şu anda. Aha. Ya hiç sırası değil bak şimdi. Vallahi araba geliyor ya. Şu an ya o kadar yanlış zamanda geldin ki yiğidim.
Ne yapayım oradan geri oraya gideyim babasına arabayı kaçırmış gibi.
Abi zamanlamasına hayran kaldım ya adamın. Araba üzerime gelirken adam geldi. Yemedi. sekiz x yokmuş.
Yemez tabi oyunda ağaç var görmeden atış yaparsın.
Abi görmeden vurmuşluğum elli kuruş bir lira abi.
La bir mermi kaç lira biliyor musun sen?
Çok bir şey değil ya.
He he oldu. Onun, onun gelişi bir lira değil.
Arttı mı diyorsun fiyatlar? <laughs> Fiyatlara gerçi dolar euro hesabı bakacak olursan artmış olabilir. Nereye kaçıyorsun lan sen?
Bırak abi.
Aha bak bu az önce ölmeyen. Ama seni bu sefer kaçırmayacağım. Çakala bak ya. A V M'yi görünce tabi. Vallahi abi şu an bodoslama dalıyorum.
Ki büyük ihtimal az önce bu benim elimden kaçan arabayla gelen eleman bunların hepsini bitirdi. Ya ben orada bunu diğer arabanın korkusundan iyi tarayamadım. Tarasam öldürsem buradaki üç, iki kili de ben almış olacaktım.
Ya arkadaşım Türkçe konuşun ha, bu kil nedir ya?
Abi leş. Öyle söyleyeyim ben sana.
La amma da Türkçe çevirdim ha leş.
<laughs> Abi leş. Leşi biz iyi biliriz. Aa, Molotov şey patlattı. Benzini patlattı. Leşi biz iyi biliriz abi. Çok çok leş aldık yani. Çok leşimiz var bizim. Aa şansa bak. Lan iki bomba birbirine mi çarpıştı orada? Aha. Adam şimdi bombayı duydukça bir oraya bir oraya kaçacak. Ben de seni bombalama bombardıman yağmuruna tutmaz mıyım?
La beleş.
Bak bu sefer de bu tarafa kaçtı.
E gir içeri daha ne uğraşıyorsun ha oraya?
Abi ben bunu bombayla alacağım. Bu son kaçışı. Yine bu sefer buraya atacağım. Bu oraya atacağım diyor, oraya geçmiştir. <laughs> Uçurdum abi. Şu an parçalara ayrıldı.
Avusturya'daki Pakistanlı mıydı?
Büyük ihtimal o bayrak Pakistan bayrağı herhalde. Aa kalmışız birebir. İşin yoksa kocaman alanda o adamı bekle abi şimdi. Aha gördüm. Bak bak bak. Lan yanlış yere bakıyorsun. Bu win senin içinde abi.
Ne oldu şimdi?
Birinci oldum.
Ya başım göğe mi erdi? Benim anlamadım ha şimdi sen bunu oynarsın da ne yaparsın? Ya? Para mı kazanırsın bunda? Ne, ne oluyor bunda?
Ee, bunu oynadığım için para kazanmıyorum da abi. Belki YouTube'dan abone olur, like atarlar, yorum yaparlarsa e, para kazanma ihtimalim oluyor.
He. He. O zaman o ölme şey olma.
Yani abone olurlarsa eşeğin ölmesine gerek yok.
He. O zaman arkadaşlar yani e, bir zahmet. Ne diyeyim şimdi? Bir zahmet.
Ve misafir yani sonuçta dediğini yapmamız lazım. Bu arada da on altı kill ve iki bin yedi yüz altmış bir hasar vermişiz arkadaşlar. Yani bol killi bir oyun olmayacak dedik ama yine on altı kill az bir kill değil. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı ve like atmayı da unutmayın.
Ya ha burada benim kanalda abone olmayı unutmayın ha.